Tam on iki yıldır hikayeler yazıyorum ve sonunda bunların hepsini bir araya getirip ortak bir son yazdım ve bunu bir dizi olarak sunmaya karar verdim. Dizinin konusunu merak ettiyseniz medya danışmanım bana önerdiği gibi, ki bu medya danışmanım ekrandaki yapay zekalar ve iç sesim oluyor. Bana kısa ve özet şekilde projemi anlatmamı önerdiler ama yapamadım. on iki yıldır gerçek hayattan birazcık olsun uzaklaşmak için kurduğum bu evrenlerde o süreçte tükettiklerimden bolca esinlenmem ve esinlenerek tasarladığım evrenlerde kendimin alternatif versiyonlarımın gerçek hayattaki dertlerimle farklı bir şekilde savaşması ve de hayatımdaki problemlerin sebebini kafamda büyüttükçe karakterlerimin bu problemlerle gerek duygusal gerek fiziksel olarak savaşarak yarı yarıya bir kahraman haline gelmesi yüzünden kısaca anlatmak giderek imkansızlaştı. Üstelik sadece kendi problemlerimi değil insanların problemlerini de işin içine katınca iş içinden çıkılmaz hal aldı. Hikaye bazen süper kahraman hikayesi tadındayken bazen sıradan bir insan sıradan problemlerini anlatıyor. Bazen bir kıyamet senaryosu iken bazen bir insan kıyametini anlatıyor. Yani anlayacağınız karman çorman bilimkurgu, fantastik ve benim on iki yıldır tükettiğim diğer her şeyi içeren garip bir evren ve hikaye. Sizin de anlayacağınız üzere hikaye dizi formatında yayınlamak epey zor olacak. Özellikle benim gibi tembel ve daha iki üç bölümün bilene senaryosunu bir yıldır bitirmeyen birisi için. Ama yapay zekanın gerçekten gelişmesiyle bu senaryoyu dizi formatında yayınlama ihtimalim giderek artıyor. Üstelik zengin olmama gerek kalmadan, ki zengin olmak için pek çalıştığım söylenemez. Yine de dizi asla yayınlanmayabilir. Senaryo taslaklarını ölmeden önce mutlaka internete yüklerim. En kötü vasiyetime yazarım. Ama sen on iki yıldır yarattığım bu hikayenin sonundan sonra neler olduğunu okumak istiyorsan şu an günlük hayatımı yaşayan ve evrenler arası gezen versiyonumun ağzından blog yazıyorum. Günlerim çok garip geçtiğinden ve bunları olduğu gibi yansıtmayacağım için hikayeleri çoğunlukla bilimkurgu şeklinde yazıyorum. Eğer hala ön yargın varsa kanaldan bu oynatma listesinden Notebook L M'in iki üç bölümü konu alan özetini izle. Videoya sonuna kadar şans ver. Eğer hikayelerim ufuk açıcı bulmuyorsan Instagram hesabıma gelip nazikçe hikayelerimi eleştir.